Merhabalar sevgili dinleyicilerimiz ve çok kıymetli izleyicilerimiz. Şu an sesimizin ulaştığı herkese merhabalar diyoruz. Efendim bugün Ayşe Paslanmaz ile Gündem Özel programında iki tane kıymetli konuğumuz var. Şimdi onları sizlere tanıtmaya çalışacağız. Efendim AK Parti milletvekili aday adayları şu an stüdyolarımızda. Kendilerine bir merhaba diyelim. Evet. Yasemin Gerçeker, Nevşehir Milletvekili aday adayı AK Parti'den. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk Ayşe Hanım.
Biraz mikrofona doğru konuşalım.
Tabii.
Mikrofonu çekelim şöyle biraz. Evet.
Ayşe Hanım hoş bulduk. Dediğiniz gibi ben Nevşehir Milletvekili aday adayı Yasemin Gerçeker.
Evet. Yasemin Gerçeker kimdir? Sizi biraz tanıyalım.
Tabii ki. Yasemin Gerçeker İstanbul doğumlu, evli ve 3 çocuk annesi. AK Parti'ye gönlünü vermiş, Cumhurbaşkanımızın yolundan bayrağı teslim alarak devam eden, gönlü güzel, yüreği güzel, insanlık adına hizmet etmeye canı gönülden hazır olan bir milletin vekili, bir anne, bir abla olarak bu yola besmele çektim, başladım.
Başlıyorsunuz. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
Çok teşekkür ederim.
Evet.
Ben, affedersiniz, ben bir de şunu söyleyeyim.
Buyurun.
Ben aynı zamanda Avrasya Bedensel Engelliler, Yaşlılar, Kimsesizler ve Yetimler Dernek Başkanlığı yaptım. Gönlüm herkese hizmet olarak açıktır. Rabbimin izniyle ben milletvekili olduğum zaman canı gönülden hizmet yapmaya, kapımı bütün herkese açmaya hazırım.
Çok güzel. Sizi de tanıyalım. Hasan Hüseyin Akar, Nevşehir Milletvekili aday adayı efendim. Mikrofonu size doğru şöyle yöneltelim. Sizi de bir tanıyalım.
Öncelikle cümlenize selamun aleyküm.
Aleyküm selam.
Ben Hasan Hüseyin Akar, İstanbul doğumlu, memleketim Nevşehir. Öncelikle Allah'ın rahmeti, bereketi, şefkati ve güzelliği, huzuru ve mutluluğu üzerinizde olsun. Güzel kardeşlerim. Ürünleriniz bol, maksulleriniz bereketli olsun. Allah'ım o güler yüzünüzü hiçbir zaman soldurmasın.
Amin. Ne güzel dileklerle başladınız, ne güzel dualarla başladınız.
Amin.
Allah razı olsun kızım benim.
Gerçekten çok güzel bir enerjiniz var ve o enerjiyi buraya da yansıtıyorsunuz.
İnşallah çok güzel projelerimiz var. 25 senelik aile dostuyuz. 25 senelik buraya çok da akülü engelli arabaları getirdik. Okullara da dağıttık. İnsanlara da ağladılar. Boynumuza sarıldılar. Elimizden ne geliyorsa AFAD'a da çok güzel yardımları bulunduk. İki tır. Bu Nevşehir'imizde de çok büyük akülü ve manuel arabaları getirdik.
Manuel arabalar dağıttık.
Hiç kimseden, şuna söyleyeyim, devletimize kurban olurum ben. İyi ki devletimiz, milletimiz, esnafımız, çiftçimiz, memurumuz, köylümüz, kendimiz var. Biz ayrım yapmıyoruz.
Evet.
Herkese kapımız açık, herkese de akülü araba, aküsüz yani bunları araba dağıtıyoruz.
Manuel arabalar.
Şunu söylemek istiyorum. Çok güzel projelerimiz var.
Evet.
Kimsenin yapamadığı 81 vilayette 600 tane, 650 tane neyse milletvekilimizin yapamadığını biz yapacağız. Şu Nevşehir'imizi kalkındıracağız.
İnşallah.
İnanır mısın? Aksaray'ı görüyorsunuz. Nevşehir'in daha neyden ilçesiydi.
Evet.
İlini geçti. İlini geçti.
Evet.
Biz Nevşehir'ini öyle bir canlandıracağız ki, öyle bir projelerimiz var ki dünyada tekten olacak. Kapadokya çok güzel bir yer ya. Çok güzel.
Evet, dünyada eşsiz.
Evet, eşi bulunmayan.
9. Harikalar.
Harika.
Evet, 9.
Ben geziyorum. Diyorlar ki ya sizin gibi insanlar gezsin.
Harikası diyemedim. Evet.
Sizin, herkes zaten biliyor. Biz gönlümüzü, kalbimizi, yüreğimizi herkese adadık.
Evet.
En güzel şekilde de biliyorsunuz ben sevdalıyım Cumhurbaşkanıma. Sevdalıyım polisime, jandarmama, halkıma, esnafıma, çiftçime, memuruma sevdalıyım. Ben bize oy versin vermesin hiç önemi yok. Biz yine onların hizmetkarıyız. Allah'ın izniyle kızım. Buyurun kızım.
Evet. Neden AK Parti?
Şöyle AK Parti biz milli görüşten geldik. Erbakan hocamızın talebesiydik. Cumhurbaşkanımız belediye başkanından belli, il başkanından belli. Çok güzel çalıştığı için ve merhamet, vicdan, Allah korkusu olduğu için Cumhurbaşkanı da öyle bakmayın diktatör falan dediğine çok duygusal. Onun uğruna ben ölürüm. Onun uğruna ölürüm. Yasemin Hanım bir şey olduğu zaman başkanımız ağlıyor böyle, diyor ki benim ömrümü de ben de söylüyorum. Ömrünü de Cumhurbaşkanımıza versin. Versin kurban olduğum Allah'ım.
Evet, evet. Evet.
Çünkü o devlete, millete, bak benim çocuğum engelli.
Çok seviyor, çok düzgün.
Engelli değil de Allah vermesin. Engelli. Bana maaş bağlıyor. Çocuğuma bağlıyor. Bakıcıya veriyor. Daha ne istiyor millet?
Evet, daha ne?
Evet.
Onun için seviyoruz. Onun için sevdalıyız kızım AK Parti'ye.
Hem de ailesi evde bakmak isterse de maaşa bağlıyor.
Bakıcı bağlıyor.
Tabii.
Yani eskiden bu engelli insanlar bir sıkıntıyken kimse bakmak istemezken şimdi maaş için herkes bakmak istiyor.
Evet. Evet, altımızda.
Onlar da kıymete değere geldi.
Evet.
Bu da tabii ki şu anki hükümet sayesinde oldu.
Allah'ım Muhammed'im şahit olsun ki ben sevdalıyım Cumhurbaşkanıma. Böyle kişi engellilere, Yasemin Hanım da öyle, hiç durmadan da ağlıyor böyle adını duyuyorum. Hiç kimse engelliye bakıcı anasına babasına da maaş bağlıyor. Bir de gönderiyor, evini de temizlettiriyor. Bir de bakın asgari ücret neydi, neye çıktı?
Evet.
Bakın bu biz sevdalıyız devletimize. Allah başımızdan eksik etmesin kurban olduğum Allah'ım.
Giderdi. Bataklar kim nedirse desin. Benim komşum Cumhurbaşkanı. Onun ailesini, çoluğunu, çocuğunu, babasını, annesini çok iyi tanıyorum. Merhametli, vicdanlı, Allah korkusu var. Onun için yani dik kafa olsaydı ben olmazdım. Partim yok. Bir de şu, ben bir partinin adını vermiyorum. Bir partinin genel başkanıyım. Partiyi kurdum. Niye kurdun de. Neden ayrıldın da kurdun de. Bütün milletvekillerim geldi.
Evet. Soracaktım ama size belki konuşmak istemezseniz diyerekten bekledim.
Evet.
Sizin kendinizin söylemenizi bekledim.
Allah razı olsun kızım benim. Sizi de tabii çok takip ediyorum. Çok güler yüzlü. Allah'ım o güler yüzünü soldurmasın.
Amin. Allah razı olsun.
Ben niye bu kurdum?
Buyurun.
Biliyor musun kızım?
Buyurun.
Dediniz ya niye kurdunuz da gire şey yaptınız? Küsenleri, darılanları, kırılanları ben çekeyim diye. Baktım ki beni oynatmaya kalkıyorlar. İşte söyleme Milli Görüş'te AK Parti'nin niye söyleme? Genel Başkan AK Parti. Biliyorum kaç tane ili kurdum. Kaç tane ilçeyi kurdum. Bak,
Çok zor bir şey bu söylediğinizi yapmak, başarmak, organizasyonunu beyinde canlandırması bile çok zor.
evet çok zor. Başkan yardımcım, genel başkan yardımcım benim 50 kişi vardı. Ben ayrıldım. İnanır mısın? 50 kişiden kaç kişi koptu biliyor musun? 30 kişi koptu. Başkanım sen neredeysen biz oradayız dedi. Şimdi 10 kişi daha koptu, 40 kişi. Duyuyorum ki orada hiç kimse kalmamış. Bir arpa boyu da ilerlememiş. Bir arpa boyu da ilerlememiş.
Tabii baş olmayınca
Geri yuvama döndüm. Yuvam en sağlıklı, en güzel. Ben onu destekleyecektim. Genel başkanlığımda. Onu destekleyeceğim. Onun yanında bulunacaktım Cumhur İttifakı'nın. Çünkü dedi ki teşkilat başkanım, ya para istemeyeceksen genel başkanım bana devret dedi. Devrettim, donduracaktım, devrettim, olduğu yerde kaldı, ilerleme yok. Yine partime geçtim. O partime ben kurban olurum. İyi ki var. Yalnız şunu da söyleyeyim. Ben canlı yayınlarda bütün basında, bütün televizyonlarda çıktım söyledim. Cumhurbaşkanımızın yanındakiler yüzüne gülüyor ama hançeri arkadan saklıyor. Bunları bir göndersin. Sevdalı olsun kızım. Seni takip ediyorum, senin yorumlarını bakıyorum, beğeniyorum. Ben de senden alıyorum yani sosyal medyadan paylaşıyorum. Niye? Çok düzgün kişisin. Çok iyi bir insansın.
çok teşekkür ediyorum.
Devlet sevdalısın, millet sevdalısın, esnaf, memur, çiftçi sevdalısın, engelli sevdalısın.
Allah razı olsun.
Herkesin de yanında bulunuyorsun. Allah'ım o güler yüzünüzü soldurmasın hiçbir zaman.
Amin. Amin. Çok teşekkür ediyorum.
Kardeşim benim, kızım benim.
Sizin söylemek istediğiniz neler var Yasemin Hanım? Neler açıklamak istersiniz? Yüreğinizden geçen Nevşehir, şöyle mikrofonu biraz çekelim size doğru. Nevşehir halkına neler söylemek istersiniz? Nevşehir seçmenine neler söylemek istersiniz? Neden Yasemin Hanım'a oy versinler ya da temayülde, yoklamada Yasemin adını tıklasınlar?
Buyurun.
Çok güzel bir soru yönelttiniz. Rabbimin izniyle zaten biz engelli başkanlarıydık. Kimsesizler, Yetimler Başkanı olarak vekilimizle birlikte dava arkadaşıyız. Aynı yolda birlikte yürüyoruz. Biz ekip olarak elimizden ne geliyorsa gelmeyeni de zor olanı da kolaylaştırarak yapmaya çalışıyoruz. Engellerimize arabalar gönderiyoruz. Akü ve manuel. Bunu ben engeller adına çok içten söylüyorum. Atölyeler kurmak istiyorum. Arabalar, atölyede arabalar yapılarak bunlara ücretsiz. O kadar çok engellimiz var ki.
Çok güzel şeylerden bahsediyorsunuz.
Evet, o kadar güzel projelerim var ki buradan Cumhurbaşkanıma da sesleniyorum. Eğer Cumhurbaşkanım beni bu makama getirirse, bu gömleği giydirirse, milletvekili gömleğini, benim kapım bütün herkese açık olacak. Kesinlikle. İşte benden ne talep ediyorsalar ben onu hemen anında yerine getireceğim. Söz veriyorum buradan. Çünkü biz millet sevdalıyız, ülke sevdalısıyız, bayrak ezan sevdalısıyız. Yani canla başla, <laughs> şu anda çok biraz heyecan yapıyorum.
Evet.
Yüreğinizle söylediğinizi biz hissediyoruz.
Yüreğimle hakikaten, hakikaten çok gönlüm açık. Rabbimin izniyle bu yolda çok güzel işler başaracağıma, o makama gelip oturmayacağıma, çünkü o makam geçicidir biliyorsunuz. Bugün varsak yarın yokuz. Ben o makamda oturmayacağım. Oturmaya gelmiyorum. Çalışmaya geliyorum. Allah adına, insanlık adına çalışmaya geliyorum. Elimden geldiğince fazlasını da zorlayarak, dediğim gibi gece gündüz hiç uyumadan ben şu anda hakikaten çok hizmet istiyorum. Hizmet etmek istiyorum. Ülkem için, bacılarım için, ihtiyaç sahipleri için maddi manevi destek olmak istiyorum. Benim inanın bu dünya geçici biliyorsunuz, yalan dünya. Hiçbir şekilde ne maddi ne manevi hiçbir şeyde gözüm yok. Yalnızca hizmet amacıyla geliyorum. Ben ayrıca Zeytinburnu'nda da ikamet ediyorum. Bir ayağım burada İstanbul Zeytinburnu'nda ama bir ayağım Nevşehir'imde. Nevşehir'imi çok seviyorum. Onu dünyaya, Nevşehir'imizi dünyaya duyurmak, çalışmalarımızda örnek bir milletvekili olmak istiyorum. Ablaları, bacıları olarak.
Ne güzel.
Yani ben hani milletvekili makam olarak değil de hizmet olarak istiyorum.
Çok güzel.
Buradan gönlümü, yüreğimi herkese açıyorum.
Evet.
Herkesin ablasıyım, annesiyim. İnsanlık adına çalışmaya hazırım.
Şu an Nevşehir halkı sizin yürek sesinizi dinledi Yasemin Hanım.
Evet.
Evet sevgili kıymetli Radyo 50 dinleyicileri ve Kapadokya Haber seyircileri. Türkiye için hemen şimdi dedi. Doğrusu AK Parti dedi.
Evet.
Yasemin Gerçeker, Nevşehir Milletvekili aday aday efendim. Yürek sesini dinlediniz.
Evet.
Evet, son sözleri almak için de Hasan Hüseyin Akar Beyefendi'ye mikrofonlarımızı şöyle bir uzatalım. Sizin de yürek sesinizi alalım.
Kardeş.
Nevşehir halkı size niye oy versin? Nevşehir halkına ne söylemek istersiniz?
Şöyle, Nevşehir halkını çok seviyorum.
Evet.
Ben sevdalıyım. Dedim ki memleketim olsun da çamurdan olsun.
Evet.
Her zaman Nevşehir halkı beni çok iyi tanıyor. İstanbul'da açılmayan kapıları bana ne diyorlar? Doğuya gittik. Her tarafı geziyor AK Parti için. Yurt dışına gittim. Türkiye'yi temsil etmeye AK Parti olarak da. Yani bütün masrafları kendim cebimde. Ne diyorlar benden için? Gönül.
Gönüllerde taht kuran, 81 vilayette gönüllerde taht kuran gönül vekilimiz.
Çok güzel.
Hoş.
Zaten çok kişi de abimiz der
Bunlar herkese nasip olmaz.
Evet.
ve vekilim yaşına rağmen çok aktiftir. Gerçekten hiç çok çalışır, hiç oturmayı sevmez.
Muhteşem bir enerjisi var
Evet.
Evet, muhteşem bir enerji.
sanki. Pozitif, güzel bir
İnanır mısın?
Evet.
enerjisi var.
Bakın yoldan geliyorum. Bursa'dan bir federasyon başkanımız telefon açtı.
Evet.
Vekilim dedi. Gönüllerde tat kuran gönül vekilim dedi. Aradı. Yasemin başkanım aramış. Ben de yoldan geliyorum. İzmit'te geliyorum. İzmit'te geçtim. Ne olursun bir tane araba. Hemen dedi ki başkanımız, vekilimiz diyorum. Şimdiden vekilim olacak inşallah.
Çok teşekkür ederim.
Dedim ki döner misin vekilim dedi bana. Ne oldu dedim, bir şey mi vardı? Dön dedi, söyleyeceğim dedi. Döndüm İstanbul'a geri tekrar. Buraya geliyoruz. Dedi ki Bursa'dan bir tane başkanımız, federasyon başkanımız telefon açtı, bir tane engelli arabası istedi. Biz de yola çıktık geliyoruz ha buradan. Geri döndük, arabamızı attık, Nevşehir'e getirdik, Nevşehir'den kargoyla verdik gönderdik. Biz böyle sevdalıyız. Ankara'da neydi oranın ismi? Devletimiz yer yaptı.
Balgat.
Balkat'ta engelli çocuğumuz sadece iki parmağı tutuyor. Telefonu yokmuş. Benim şeyim telefon dedi. Telefon aldık. Sıfır ona verdik. Ben öyle bir kasetler yaptırdım ki kendi adıma. Zaten canlı yayında beni telefonum 0542 380 34 50'ye katılın. Ben burada vermeyeceğim. CD doldurdu. Ben kendim yazdım bestesini. Bir kardeşime de söylettirdim. Ben sevdalıyım. Devlet sevdalısıyım. Çok güzel projelerimiz var.
Sözler aklınızda mı yazdığınız?
Sözde
Telefondan bakabilirsiniz gerekirse.
Osmanlı
şurada bir saniye bir dinlediğim mi?
Bakabilirsiniz. Tabii tabii bekleriz.
Az bir kısa bir şöyle bir
Olur, olur. Mikrofonda dışarı verelim sesi.
şöyle kızım benim. Dedim ki inşallah ben öyle bir projeler hazırladım ki ben söylüyorum başkaları yapıyor. Bakın.
Sesini dışarı verdiniz. Mikrofona yaklaştırın. Yani radyodan da duyulsun. Dinleyelim o zaman. Sessizlik olsun.
Evet.
Orada görüntü de var mı? Sadece ses mi?
Yok, yalnız.
Sessizce yaptırdım ben.
O zaman kameraya doğru tutun, döndürün. Ha, tamam, ses mi? Çok güzel.
CD'm daha güzel. Bunu radyodan kaptım ben. Ben kendi kasetim.
Çok güzel olmuş.
Ben besteledim bunu.
Çok güzel olmuş.
Sözleri.
Yüreğinize, kaleminize sağlık.
Dürüstçe yaşar, milleti temsil eder Hasan Hüseyin Akar. Davası uğrunda canını hiçe sayar. O bizden birisi Hasan Hüseyin Akar.
O bizden birisi Hasan Hüseyin Akar.
Evet, evet.
Yediden 70'e hep birlik oldu. Zalimin karşısında ayakta durdu. Lazıyla Çerkezi, Kürdü Zazası omuz omuza verip Türkiye oldu. Lazıyla Çerkezi, Kürdü Zazası omuz omuza verip Türkiye oldu. Namustur her sözü, dürüstçe yaşar, milleti temsil eder Hasan Hüseyin Akar. Davası uğrunda canını hiçe sayar, o bizden birisi Hasan Hüseyin Akar.
Çok var Osmanlı falan, Osmanlı torunuyuz sürekli de.
Bunun sözlerini
Devamı da var.
Ben yazdım.
siz yazdınız.
Ben yazdım.
Çok güzel.
Evet. Kardeşime de söyledim ben.
Çok güzel olmuş. Siz şiir falan da yazıyor musunuz?
Yazıyorum. Çok güzel şiir. Ve o daha çok uzun Osmanlı torunuyuz.
Evet. Evet.
Şeyde ben sana CD'mi vereyim.
Hı hı.
Askeri, polisi, vatandaşı, esnafı hep bunu çalıyorlar. Diyor ki sevdalısın. Ben devlet sevdalısıyım. Ben bayrak ezen severim.
Biraz mikrofona yakın konuşalım.
Ben devlet sevdalısıyım.
Evet.
Ezen sevdalısıyım. Ben bayrak sevdalısıyım. Ben hele hele Cumhurbaşkanıma sevdalısıyım. Kurban olurum ona. Cumhurbaşkanıma dedim, Cumhurbaşkanım şu etrafındakini bir atın. Getiriyoruz bir belediye başkanı, ne diyor biliyor musun? Bir komisyon başkanımızı, bir belediye başkanı.
Evet.
Ya ne tanırım milletvekilini, ne tanırım komisyon başkanı. Bu adamları bir belediye başkanı getirirsek hançere hareket eder. Hançer arkadan vuruyor. Diyor ki ben mi getir dedim diyor. Kendileri getirdi diyor. Bak şimdi. Bunları getirmesinler. Milletvekillerini getirmesinler. Halk geziyorum ben. Ne diyorlar biliyor musun? Biz milletvekili tanımıyoruz ki görmedik. Kim milletvekili? Diyorlar. Hep seni mi göreceğiz? Sen vekil değilsin. Ben de dedim ki ben biliyorsunuz. Evet biliyoruz diyor. Gönüllerde vekilsiniz. Siz bizim gönlümüzde vekilsiniz. Ama resmi vekilde onlar hiç gelmiyor diyor. Bir daha biz onlara oy vermek. İnanır mısın? Burnum kanıyor. Diyorum ki böyle böyle biz sizden beraberiz. Bana söyleyin ben gerekeni yaparım. Hep böyle yine koşturduk. Geziyoruz. Ölüleri oluyor diyor. Kapımızı çalan yok diyor.
Evet.
Değil mi vekilim başkanım?
Evet, evet, evet. Çok, o yüzden çok üzgünüz.
Tek
Bizim partimizin, AK Parti'nin milletvekilleri gezmeleri lazım değil mi? Yani toplum arasında bulunmaları lazım. Kimin ne sıkıntısı, kimin derdi varsa.
müsteşarı da getirdim buraya.
Evet.
Müdürlerimize getirdik.
Müsteşarımız, evet.
Geldiler benimle. Yanında bulacağım, gurur duyuyorum diye.
Evet.
Ben diyorum ki Sayın Cumhurbaşkanım sana kurban olurum. Senin uğruna ölürüm. Yalnız beni yapma milletvekili. Kurban olurum vekilim. Beni yapma. Ben yine vekilimizi Yasemin Hanım'ı yap.
Olsun vekilim.
Anne bu. Annelere kurban olurum.
Biz bir ekibiz vekilim.
Bir de şunu söyleyeyim. Haca da gitti. Ümre'ye de gitti.
Allah
Küçücük bir
Allah çok
Allah razı olsun.
kızını da haca götürdü. Gitti.
Ne güzel.
Evli torun torun.
Allah razı olsun. Rabbim nasip etti.
Çok vicdanlı, çok namuslu, onurlu, şerefli. Gurur duyuyorum ben. Ben de sevdalı çünkü Cumhurbaşkanımız sevdalı. İnşallah vekilimiz olur. Ben de onu oyumu buna atarım. <laughs>
Olsun vekilim. Ben de oyumu size atacağım vekilim.
Çok dürüst. Bak.
<laughs>
Oy kurban olurum.
Ha, ne güzel bir dostluk, ne güzel bir dayanışma.
Evet. Çok güzel.
Evet.
Siz
Gerçekten çok vekilim.
Ne fabrikalar kuracağım buraya.
İnanılmaz.
Hiç kimse kuramadığını ben yapacağım.
Evet. Çok
Ne projeler yapacağım.
çok güzel projelerimiz var vekilimizle
çok güzel.
Vardı.
birlikte. Hakikaten engellilerimiz adına, yaşlılarımız adına, kimsesizler adımıza o kadar çok projelerimiz var ki.
Biz başkanım, vekilim.
Buyurun.
Konuştuk ya.
Evet.
Sen belediye başkanısın değil mi? Burada konuştuk böyle projeleri sen hemen yaptın anında. Şimdi bir laf söyledik. Hemen onu uyguladılar. Başkan.
Evet, o yüzden projelerimizi buradan çok açıklamak
Söylemiyoruz. Öyle bir proje.
Evet.
istemiyoruz. Ben şunu tamam.
Şunu siz kullanın. Şunu ikimiz ortak kullanalım.
Ne?
Ben şunu belirteyim. Bizim Üsküdar'da, İstanbul'da bir belediye başkanımız var.
Hı hı.
Allah ondan razı olsun. Benim düşündüğüm çok güzel, çok kapsamlı bir projeyi uyguladı engelliler adına.
Hı hı.
Engelsiz Yaşam Merkezi çok güzel. Ben onu hep vekil olduğumda o merkezi düşünüyorum. Nevşehir'imiz için düşünüyorum ve çok kapsamlı projelerimiz var. Dediğim gibi insanlık adına, engelliler adına, kimsesizler adına, yaşlılar adına, özellikle de köylerimizde bütün evlere, yaşlılarımız için, kimsesizler için aşevi düşünüyorum. Onlar biliyorsunuz çok mağdur insanlar.
Ne güzel.
Kimsesizler olsun, yaşlılar olsun kimseleri yok. Evlerine yemek yapamıyorlar. Belki yiyecekleri de yok. Belki hani kendileri de yapamıyorlar. O gücü kuvveti bulamıyorlar kendilerine. Benim Cumhurbaşkanı'nın milletimiz için, ülkemiz için çok güzel hizmetleri var. Biz zaten onu takip ediyoruz. Onun yolundan gidiyoruz. Rabbim bizi onun yolundan ayırmasın. Daima bizi, yani Rabbim ona sağlıklı, sıhhatli ömürler versin ki vatanımız dimdik, bayrağımız dalgalansın, ezanımız susmasın.
Susmaz.
Yani Allah'tan başka onu diliyoruz. İnşallah çok güzel şeyler olacak Ayşe Hanım. Milletimiz adına, ülkemiz adına.
Peki son bir Nevşehir halkına selamlama cümlelerinizi alalım.
Tabii ki ben ne kadar İstanbul'da doğmuş olsam da Nevşehirliyim. Dedelerim Nevşehirli. Nevşehir'i çok seviyorum. Ben bundan sonraki hizmetlerimi Nevşehir'de ve Ankara'da yapmak istiyorum. Şunu da söyleyeyim. Ramazan geliyor. Ramazan'ı tüm Müslüman aleminin Ramazan'ı mübarek olsun. Sağlıklı, sıhhatle Ramazanlarını geçirsinler. Buradan kardeşlerimize de sesleniyorum. Hani yaşlıları gözetsinler, kimsesizleri gözetsinler. Fazla fazla yoksullara yardımcı olsunlar. Hayırlı günler diliyorum herkese.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Yasemin Gerçeker'in sözlerini, yürek sesini bir kez daha dinlemiş olduk. Gerçekten çok duygulandırıcı, yüreklere dokunan cümleleri var. Hasan Hüseyin Akar gerçekten hani onu bir insanın sevmemesi mümkün değil diye düşünüyorum. Çok sıcakkanlı, çok güzel sözler kullanıyor. Beden dili olsun, sözleri olsun gerçekten çok tatlı. Böyle güzel iki insanın konuğum olduğundan dolayı da ayrıyeten çok mutlu olduğumu da ifade etmek istiyorum buradan.
Hasan Hüseyin Bey, sizin de Nevşehir halkına son yürek sözlerinizi, selamlama sözlerinizi alalım.
Tabii. Tabii kızım, başta sen çok kıymetlisin. Benim kızımsın zaten sen.
Allah razı olsun.
Benim öz kızım, nasıl öz kızım, iki tane öz kızım var. Üçüncü kızım da sensin. Allah razı olsun. Başta valimiz İnci Sezer Becer Hanım'a da kurban olurum, o valime, kızıma da. Böyle insanlar geçsin. Alay komutanımıza, valimize, emniyet müdürümüze, nüfus müdürlerimize, ilçe seçim müdürlerimize, 7'den 70'e. Onlar iyi ki var. Buradan İstanbul'da Ali Yerlikaya'ya da selam olsun. O da çok kıymetli bir şeyimiz, valimiz. Buradan müfettişlerimize, emniyet müfettişlerimize Mustafa Çalışkan'a, ona da kurban olur. Müdürlükte genel müdür yardımcısı.
Evet.
Ve Nevşehir halkına Ramazan'ı mübarek olsun. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öpüyorum. Allah'a emanet olun. Ürünleriniz bol, mahzunlarınızı Allah'ım doldursun, taşırsın.
Amin.
Hiçbir zaman da yanınızdayız. Benim açamayacağım kapı yok. Biliyorsun ben Cumhurbaşkanlığının kapısına ben randevusuz giriyorum. İçişler Bakanıma hepsine giriyorum. Fakirin fukaranın da yanında oluyorum. Destek oluyorum. Hepinizi öpüyorum. Allah'a emanet olun. Da en güzel makamda yerinde, onu da söylemek istiyorum. Zaten dünya tanıyor. O kişinin yanında.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Kızımız da çok değerli.
Çok teşekkür ederim.
Ayşe kardeşimize, kızımıza, benim kızım zaten bizi davet ettiği için sonsuz teşekkürler. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum. O güler yüzünüzü Allah'ım soldurmasın.
Ben teşekkür ediyorum. Çok güzel bir program oldu. Ben çok keyif aldım. Sizlerle birlikte olmak çok güzeldi. Tekrar tekrar sağ olun. Efendim bugün Gündem Özel programında Hasan Hüseyin Akar Gerçeker'le birlikte olduk. Kendilerine çok teşekkür ediyorum. Hayırlı günler diliyorum. Allah'a emanet olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.